Ve bugün kutu açacağım. Ana bir dakika. Kutu açıyorum. Bu kardeşim, bu da ben, takımımız.
Evet. Ve şu çoyu.
Ee, karakterler. Anam, yeterli para yok ya. altı yüz. Memiş.
Mutu.
Memiş'in karakterlerini göstereyim. Şöyle. Mesela benden
Tutu bu şekilde toyabiliyor.
biliyorum Memiş, biliyorum. Kupaları falan. Yusuf Gamer şeyinde.
Tuttu yetiyor on tuttu fayı.
Arkadaş I D'mi göstereyim. Ronaldo Goat. Oyun I D'm, arkadaşlık I D'm bu. Yani isteyen olursa arkadaşlıklara ekleyebilir. Hatta arada bir takım oluruz. Okidoki. Okidoki o zaman. Hadi bay bay.